Kuralların ve şeffaflığın peşinden koşun. Aziz milletim, Gelecek Partisi olarak geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiğimiz basın toplantısı ile sizlerle Ekonomide Gelecek Modeli isimli çalışmamızı paylaştık. İlgi gösteren bütün gazetecilere, basın mensuplarına, ekonomistlere, kanaat önderlerine teşekkür ediyorum.
Basın toplantısı ile çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık.
Sizlerle Ekonomide Gelecek Modeli isimli çalışmamızı paylaştık. Gelecek modeli, İlgi gösteren bütün gazetecilere, basın mensuplarına, ekonomistlere, kanaat önderlerine teşekkür ediyorum.
İlgi gösteren modelimiz. Bundan sonra da bu çalışmaları sürdüreceğiz. Korona salgını ilk günlerinde öncelikli sorunları ve çözüm önerileri ele aldığım birçok açıklama olmuştu.
Sizlerle Ekonomide Gelecek toplantısı ile sizlerle çok yoğun Ekonomide Gelecek Modeli isimli çalışmamızı paylaştık.
İlk salgının yani 11 Mart'tan 5 gün sonra 16 Mart'ta gerçekleşmişti.
Gelecek ilgi gösteren bütün gazetecilere, basın mensuplarına, ekonomistlere, kanaat önderlerine teşekkür ediyorum.
Ekonomide Gelecek Modeli çalışması ise kısa vadeli önerilerimizin üzerine salgın sonrası uygulanması gereken orta ve uzun vadeli ekonomi politikalarının genel çerçevesini çizen 3 fazlı Ekonomide Gelecek Modeli çalışması ise kısa vadeli önerilerimizin üzerine
Sizlerle çok yoğun sorunları ve çözüm önerilerini ele aldığım birçok açıklama olmuştu. İlki ilk salgının yani 11 Mart'tan 5 gün sonra 16 Mart'ta ekonomistlere, kanaat önderlerine teşekkür sizlerle çok yoğun vadeli önerilerimizin şu aşamalardan meydana geliyor. Bir, acil kriz yönetimi, yani olağanüstü önlemler. 2, normalleşme süreci, yani geçiş süreci. 3, niteliksel dönüşüm, yeni ekonomik yörünge. Hatırlayacaksınız, bunu roket teknolojisiyle izah etmiştim. Alta doğru yer çekimi gibi ekonomi aşağıya çeken bir salgın olduğu bir dönemde önce ekonomiyi bu baskıdan kurtarıp atmosferin üzerine çıkaracak ilk roket ateşlemesini yapmak gerekir. Bu olağanüstü tedbirlerdir. Daha sonra atmosferin dışına çıkan roketi bu kez yörüngeye oturtacağı kadar ikinci bir ateşleme gerekir. Ve bu her ateşlemede de fazla unsurlar devre dışına bırakılarak roket hafifler. O da geçiş sürecidir. Nihayet roket üçüncü aşamada, üçüncü fazda yörüngeye oturur. Türkiye ekonomisini yeni bir yörüngeye oturtma iradesi sadece Gelecek Partisi'nde vardır. Türkiye ekonomisini bütün bu olağanüstü dönemden alıp sağlıklı bir geçiş ile yeni bir yörüngeye oturtma konusunda nitelikli ekip sadece Gelecek Partisi'nde vardır. İşte geçen hafta yaptığımız sunum bunu açıkça ortaya koydu ve bütün bir Türkiye'de ilgili herkes orada getirdiğimiz tedbirleri ele aldı, yorum yaptı. Hepsine müteşekkiriz. Bunları daha da geliştireceğiz. Bilsinler ki bizim heybemizde her türlü azık var. Ama önce nitelik azığı var, erdem azığı var, ahlak azığı var. Şimdi bakınız, bildiğiniz üzere Türkiye Covid-19 salgınına son yılların en kötü kamu maliyesi performansı ile yakalanmıştı. Kimse Covid'e bahane bulmasın. Ondan önce de büyük bir kötü bir kamu maliyesi performansı vardı. Yıllarca tasarruf yetersizliklerinin yarattığı kırılganlıkları bir nebze dengeleyebilmek adına uygulanan sıkı mali disiplin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte yerini ekonomik rasyonelitesi tartışmalı yatırımlara, israfa ve kötü mali yönetime bırakmıştır. 2018 yılının Temmuz ayından bu yana, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten bu yana, bütçe açığı 74 milyar Türk lirası, bir defaya mahsus gelir ve giderlerin hesaba katılmadığı program tanımlı açık ise 164 milyar Türk lirası düzeyinde artış gösterdi. Çünkü kurumsal akıl kalmadı.
Çünkü sistem kalmadı. Çünkü bir kişinin aldığı kararlarla kaynakların sanki şahsi servet gibi kullanılabileceği bir sistem yaratıldı. Ayrıca Türkiye yakıcı bir işsizlik sorunuyla bugün karşı karşıya. Sorunu tam anlamak için manşet işsizlik rakamlarının ötesine geçerek değerlendirme yapmak gerekmektedir. Türkiye 62 milyon üzerinde çalışma çağında nüfusa sahip bir ülkedir. Ülkemizde bu nüfusun sadece yarısı iş gücüne dahilken AB ülkelerinde bu oran %74'tür. İstihdamdaki nüfusumuz %44 iken AB'de bu oran %70'e yakındır. Düşük istihdam oranına rağmen işsizlik oranımız ise hala %13,2 ile AB ülkelerinin iki katından fazladır. Son bir yılda dikkat ediniz. İş gücüne dahil olmayan nüfus 2 milyon 235 bin kişi artmış durumda. 2 seneden az bir sürede ise 2 milyona yakın artan nüfusa rağmen mevcut istihdamımızdan 2,4 milyonu kaybetmiş bulunuyoruz. Genç işsizliğimiz ise %25'e yakındır. Yıl sonunda ve bu gelecek sene bu rakamlar daha da yükseklere çıkabilir. 15-29 yaş arası ne eğitimde ne istihdamda olan genç, bizim ev genci dediğimiz gencimizin sayısı 5,7 milyon kişiye ulaşmıştır. Yaşanmakta olan bu krizi, bu manzarayı bir takım matematik oyunları, istatistik oyunlarıyla görmezden gelmek ya akılsızlıktır ya da cehalettir. Gelecek Partisi olarak meseleyi ilk günden bu yana, gün doğru önlemleri alma ve ileride telafisi mümkün olmayabilecek zararları önleme günüdür yaklaşımı çerçevesinde ele aldık. Bu amaçla birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülke gibi para ve maliye politikalarını genişletme yoluna başvurulması gerektiğini ifade ettik. Daha 16 Mart'ta krizin ilk aşamasında son derece sistematik ve şeffaf bir şekilde işleyecek korona tahvili teklifinde bulunduk. Sistemi anlattık. Nereye nasıl harcanacak ve nasıl denetlenecek? Hepsini sistemin içine yerleştirdik. Alınacak tüm önlemlerin gerçek ihtiyaç sahiplerine doğrudan ulaşması, sürecin şeffaflık içinde yürütülmesi ve bu arada yandaşlara rant sağlamaya kalkışılmaması gerektiğini savunduk. Bütün önerilerimize, defalarca yaptığımız çağrılara hükümetin birkaç istisna dışında hiçbir tepki vermediğini üzülerek gözlemliyoruz. Hükümet krizin başından bu yana tek kuruş tasarruf önlemi açıklamadı. Bütçeyi revize edin dedik, etmedi. Hiçbir makul gerekçesi olmayan sözde büyük projelere ilişkin en ufak program değişikliğini planlamadı. Bu derinlikte bir krize rağmen bütçede revizyona gidilmedi. Kısa vadede yapılması gerekenler konusunda yetersiz kalan hükümete ekonomide gelecek modeli çalışmamızda tekrar seslendik ve gecikmeden Türkiye'yi feraha çıkartacağını düşündüğümüz bu modeli hızla hayata geçirmelerini talep ettik.
Bir daha baksınlar. Biraz öğrenmek kastıyla ekonomide gelecek modelimizin detaylarına baksınlar. Çok şey öğrenecekler. Öğrenme niyetleri varsa. Ekonomide gelecek modeli çalışmamız ile kamu maliyesinden işsizlikle mücadeleye, gelir adaletsizliğinden yoksullukla mücadeleye, dış ticaretten doğrudan yabancı sermayeye, tarımdan esnaf ve sanatkarlara ilişkin politika önerilerimizi 70 madde halinde sıraladık. Bugün sizlerle bu çalışmadan hızla ele alınması ve acilen devreye sokulması gerektiğini düşündüğüm bazı önerileri yeniden paylaşmak istiyorum. Ta ki duymayan kulaklar duysun, görmeyen gözler görsün. 18 acil öneriyi paylaşacağım sizlerle. 1. Covid-19 salgının yarattığı tahribattan en az zararla çıkabilmek için toplumun tüm kesimlerine dokunan sağlık ve sosyal güvenlik harcamalarını artırın. 2. Muhtemel yeni dalgaya ve salgınlara karşı toplum direncini artırmak için gerekli tüm harcamaları bugünden planlayın. 3. Sağlık hizmetlerinin kalitesini artıran, eğitim ve öğretime ulaşma önündeki engelleri kaldıran, yoksullukla mücadeleyi önceleyen harcamalara kamu bütçesinde öncelik tanıyın. 4. İstihdamın korunması ve yeni iş imkanlarının oluşturulması amacıyla şirketler kesimin üzerindeki istihdama ilişkin kamu yüklerini azaltın. 5. Başta kamu özel işbirliği yatırımları olmak üzere geleceğimize ipotek koyan, verimsiz ve ekonomik rasyoneliteden uzak uzun vadeli projelerin tümünü ilgili taraflarla birlikte yeniden değerlendirin, mücbir sebeplerle müzakere süreci başlatın. 6. Yolsuzlukla mücadeleyi, şeffaflığı ve hesap verebilirliği merkeze alan hukuki altyapıyı acilen güçlendirin. 7. Tüm yatırım kararlarında ilgili sektörlerdeki ihtiyaçları, sosyal faydayı, finansman kapasitesini ve verimliliği esas alan bir yapıya geçin. 8. Meclis bilgisi ve onayı dışında bütçe üstü harcama ve kompozisyon değişikliklerine son verin. 9. Başta Türkiye Varlık Fonu olmak üzere bütçe dışı nitelik kazanmış olan tüm fonları derhal sonlandırın. Son Turkcell operasyonunda olduğu gibi büyük hayallerle Türkiye'ye yatırım yapan İsveç, Finlandiya ortaklığı Telia tabiri caizse çırak çıkartılarak neredeyse ülkeden kovulmasına sebebiyet verildi. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kamu bankası olan Ziraat Bankası'nın aslen çoktan batırdığı kredi temizlenmeye çalışıldı ve 1,6 milyar dolara alınan hisseler Rus Alfa şirketine 400 milyon dolara satıldı. Şimdi varlık fonu işi bu mudur? Devletin borçlanması niye varlık fonu üzerinden yapılsın? Bu süreçte hazine garantisiyle borçlandırdığınız sözde varlık fonunu bu ülkenin üstüne daha fazla yük olmadan derhal kapatın. Çünkü varlık fonu içindeki tek tek daha önce kar yapan şirketler dahi şimdi zarar yapar hale geldi.
10. Kayıt dışı varlık, şüpheli servet ve rantiye ile imar barışı değil, emek barışı ilan edin. Kayıtsız çalışanlar için bir seferliğine kayda alma koşuluyla emek barışını sağlayın. 11. Gençlerimizi sermayeye ve krediye ulaşma konusunda öncelikli grup haline getirin ve destekleyin. 12. İnsan onuruna yaraşır bir asgari ücret düzeyi tespit edin. 13. Asgari ücretten vergiyi kaldırın ve asgari ücretle çalışanlara brüt ücretlerini net olarak ödemeye başlayın. 14. İşsizlik fonundan faydalanma koşullarını esnetin. Yararlanma sürelerini uzatın. İşsizlik fonunun amacı dışında kullanılmasına derhal son verin. O sizin paranız değil, o işçilerin ve işverenlerin bugünler için sakladığı paradır. Başkalar devletin yedek akçesini zaten tarumar ettiniz, bari işçilerin yedek akçelerine dokunmayın. 15. Bütçede önemli gelir kaybına yol açan vergi istisnalarından istihdamı ve yüksek teknoloji yatırımlarını teşvik etmeyenlerin tümünü kaldırın. 16. Korumacılığın daha da artacağı bir dünyada Gümrük Birliği'nin güncellenmesini Türkiye'nin birincil dış politika gündemi yapın. Daraltıcı politikaların yerine ihracat artışımızı mümkün kılacak uluslararası anlaşmalara odaklanın. Serbest ticaret anlaşmalarına odaklanın. 17. Tarımda iç ve dış talebi gözeterek destekleme araçlarıyla üretim planlaması yapın. Arz daralması olabilecek ürünlerde üretimi artırıcı teşvikleri ve destekleri sağlayın. 18. Esnaf, sanatkar ve girişimcilerin ayakta kalması, bağımsız olarak işini devam ettirebilmesi için vergi politikasını 1 ila 9 arası çalışan olan işletmeleri destekleyecek şekilde yeniden düzenleyin. Gördüğünüz gibi çok spesifik, somut adımlar. Aziz milletim, hükümetin, kurumların kapasitelerini, yetkinliklerini ve itibarlarını tahrip eden hoyrat ve sorumsuz yönetim anlayışı bugün en büyük sorunumuzdur. Kendini hukukun, kuralların ve teamüllerin üzerinde gören kibirli tavırlar, ortak aklın kararlara yön vermesinin, sağlıklı ve etkili istişare mekanizmalarının çalışmasının önündeki en büyük engeldir. Her tarafından patlak veren bu ben yaptım olduğu yönetim anlayışına sürekli yama yaparak yola devam edemeyeceğimiz açıktır. Hükümet bu anlayışla, bu yönetim tarzıyla, bu bütünlükten uzak, parçacı bakış açısıyla topluma yol gösteremez, kriz çözemez, kendi yolunu bile bulamaz. Karşı karşıya olduğumuz meydan okumalar çok ciddidir. Tepkisel kararlarla, planlamalara dayanmayan sağlıksız reflekslerle bunların üstesinden gelmek mümkün değildir. Hele olan biteni kavrayamayıp ülkenin sorunlarını çözemediği yetmiyormuş gibi, sırf toplumun geniş muhafazakar kesimlerine şirin gözükmek amacıyla İslam ekonomisi gibi kavramlarla seslenme girişiminde bulunmak tek kelimeyle acizliktir. Aynen Ayasofya istismar edilerek gündem değiştirme çabası gibi İslam ekonomisi referansı ile kendilerinin sebep olduğu ekonomik sorunların çözümünde kutsal İslam kavramını kullanarak yeni bir motivasyon oluşturulmaya çalışılmaktadır.
Soruyu sormak gerekir. Peki sorunlar yine çözülemezse siz mi yoksa alabildiğine hoyratça kullandığınız manevi kavramlar ve değerler mi itibar kaybedecek? Madem ki İslam ekonomisi kavramını kullandınız, gelin bakalım. Dünyanın neresinde olursa olsun İslam inancının ve medeniyet birikiminin toplum düzeni ve ekonomi konusundaki temel ilkeler açısından karnenize bir bakalım. Dönem karne dönemi. Bir de sizin o referansta bulunduğunuz İslam ekonomisinin temel ilkeler açısından karnenize bir bakalım. Önce ehliyet ve liyakat ilkesi. Hüküm açık. Emaneti ehline veriniz. Sınav soruları da açık. Siz emaneti ehline veriyor musunuz? Aynı zamanda Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı olan dünya şampiyonu bir güreşçinin Vakıfbank Yönetim Kurulu'na atanmasının ehliyet ölçüsünde yeri nedir? Mesela bir alanda başarı kriterine esas alıyorsanız, yani bir alanda başarılı olan diğer alanda da başarılı olacak diyorsanız, tersine bir örnekle çok başarılı bir banka genel müdürünü gelecek sene Tokyo Olimpiyatlarına güreş takımına gönderir misiniz? Gönderirseniz netice ne olur? Hadi düşünün bakalım. Bir banka genel müdürü ne güzel başarılı oldu. Nasıl olimpiyat şampiyonu bankaya atadıysanız gönderin bir banka genel müdürünü. Güreşsin bakalım Tokyo Olimpiyatlarında. Aynı mantık. Gönderirseniz netice ne olur? Herhalde dünya rekoru kıracak şekilde en erken tuş olayı yaşanır. Orada en erken tuş olayı yaşanıyorsa bankacılıktan bir gün dahi tecrübesi olmayan bir güreşçinin bankacılık sektöründe nelere mal olacağını hesap ediyor musunuz? Peki milyonlarca mevduat sahibinin kuruş kuruş biriktirdiği mevduatların kullanımını bu konuda hiçbir birikimi olmayan birine nasıl emanet edersiniz? Mesele imza karşılığı maaş ise bunun her zaman karşı çıktığımız arpalık anlayışından ne farkı vardır? İmza atsın, imza atabiliyorsa orada bulunur, yeter diyorsanız o imzanın, her bir imzanın hesabının sorulacağını bilin. Bu soru sorulduğunda geçmişte bu yönetim kurullarında generaller de vardı diye cevap verenlere ise sözümüz nettir. İşte biz o eski Türkiye düzeniyle mücadele etmek için siyasete girmiştik. Bugün de o düzenin yeni şekillerde üretilmesine de karşı çıkacağız. Mesele bir uygulamadan kimin faydalandığı değil, toplumun ne kazandığı, ne kaybettiğidir. Özetle ehliyet ve liyakat ilkesinden notunuz tam bir sıfır. Gelelim İslam ekonomi anlayışının ikinci temel ilkesine, tasarruf ilkesi. Hüküm yine açık, İsraftan kaçının. 2002'de iktidara gelindiğinde meclis lojmanlarını haklı olarak israf görüp kamu yararına uygun bir şekilde satılması uygulamasından, Osmanlı'dan ve Cumhuriyet'ten intikal eden bütün sarayları kullanmak yetmiyormuş gibi var olanları genişletmenin ve yeni saraylar inşa etmenin tasarruf ilkesi açısından izahı nedir?
Ortalama ücretin 2005 lira olduğu bir ülkede yaşanan lüksün, şatafatın geniş halk kesimlerini nasıl rahatsız ettiğini görmüyor musunuz? Hazreti Ömer'in sade hayatından bahsettikten sonra itibardan tasarruf olmaz diyerek görkemli bir hayat sürmenin bu ilkeden açık bir sapma olduğunu görmüyor musunuz? Netice, tasarruf ilkesinde de notunuz sıfır. Üçüncü ilke emanet bilinci. Hüküm yine açıktır. Bana kul hakkıyla gelmeyiniz. Kul hakkının en temel ihlali olan yolsuzluklar konusunda neredesiniz? Bir ilçe başkanınız hırsız bizim hırsızımız, biz yanında yer alırız dediğinde hiç bu ilkeyi hatırlayıp bir muhasebe yaptınız mı? Kul hakkı konusunda söylenecek çok söz var ama orada da notunuz sıfır. Dördüncü ilke, emeğe saygı. Hüküm açıktır. Kişi için elinin emeğinden daha hayırlısı yoktur. Bunları biz söylemiyoruz. Bunlar o referansta bulunduğunuz İslam inancının temel değerleri. Yine bir sınav sorusu. Gece gündüz çalışan işçi, çiftçi ve esnaf evine ekmeği zor götürürken sayıları yüzü aşan, tam rakamını şimdi bilmiyoruz, 150'ye belki yaklaşan danışmanlarınızın önemli bir kısmının ve üst düzey bürokratların kendilerinin ve aile fertlerinin birkaç yerden birden maaş almaları emeğe saygı mıdır? Biz de baş danışmanlık yaptık. Net olarak reddetmiştik o dönemlerde ek herhangi bir maaşı. Çünkü elimizin emeği olmayan hiçbir para, hiçbir ücret bizce makbul değildir. İslam ekonomisinde de caiz değildir. Doğru değildir. Emeğe saygıdan da notunuz sıfır. Hem de kocaman bir sıfır. Beşinci ilke, mülk emniyeti. Hüküm açıktır. Hani makasıt diye bildiğimiz İslam ekonomisinin temelini teşkil eden makasıd-ı şeria kuralları. Canın, aklın, inancın ve düşüncenin, mülkün ve neslin korunması. Mülkün korunması esastır. Bu hüküm açıkken yönetiminizde insanların mülkünü taşınırlara çevirerek yurt dışına aktarma telaşı içine girmeyle ilgili kanaatiniz nedir? Tapu kadastro düzeninin gelmesinden bu yana ilk kez hukuki süreçler tamamlanmadan siyasi ferman ile tapu düzenlemeleri yapılması mülk emniyetini yok etmez mi? Söylenecek çok söz var ama bu konuda da notunuz sıfır. Yedinci ilke, sosyal yardımlaşmada ve hayırda vakıf ilkesi. Vakıf, İslam medeniyet ve ekonomisinin, ekonomi tarihinin en temel kurumlarından biri. Hüküm açıktır. Allah rızası için ekonomik durumu kötü olanlara, öğrencilere, alimlere ve ilmi faaliyetlere adanmış vakıflara dokunulamaz. Soru yine açıktır. Şahsi kin ve nefretinizden kaynaklanan öfkeyle gerçek bir ilmi gelenek oluşturduğu taraftar ve karşıt herkes tarafından kabul görmüş bir vakfa, adını da söyleyeyim Bilim Sanat Vakfı'na kayyum atamak, borcunu ödeyebilecek durumda olan bir üniversiteyi, adını da söyleyeyim Şehir Üniversitesi'ni kapatarak binlerce öğrenciyi gözyaşına boğmak, Yüzlerce akademisyeni işsiz güçsüz ortada bırakmak İslam'ın hangi değeriyle bağdaşır? Burada da notunuz sıfır. Hem vicdan notunuz sıfır, hem de akıl notunuz, ekonomi notunuz sıfır. 8. ilke, hesap sorulabilirlik. Hüküm yine açıktır. Hiçbir insan melek değildir ve her insan eylemi dolayısıyla dünyada ve ahirette hesaba çekilecektir. Yine soralım. Ekonominin o zaman önemli bir kalemi olan savaş ganimetleriyle ilgili olarak Cuma namazında hutbe esnasında kılıcını çekerek kendisinden hesap soran sahabiyi haşa camiden çıkarmayı bırakın, oğlu üzerinden hesap veren Hazreti Ömer'in tutumu açıkken, sadece nazik bir şekilde gidişat ile ilgili tespit ve uyarılarda bulunan eski parti genel başkanını, genel başkan yardımcılarını, milletvekillerini ve 15 Temmuz kahramanı il başkanlarını partiden ihraç etmek Ömer ahlakı mıdır? Hesap sorulabilirlikte notunuz ise katmerli sıfır, katmerli. 9. ilke. Devlet adına görev yapan kamu görevlilerinin hiçbir şahsi hediye kabul etmemeleri ilkesi. Hüküm açıktır. Sen evinde otursan sana bu hediye verilecek miydi? Hazreti Peygamber'in hediye kabul eden zekat memuru ile ilgili bu sorusu ve hükmü açıkken, yurt içinde ve dışında açık ve kapalı, sınırsız hediye kabulünü neden normalleştirdiniz? Buradan da notunuz sıfır. Ve nihayet son ilke olarak sizin için İslam ekonomisinin yegane ölçüsü olan faiz yasağı. Evet, önemlidir faiz yasağı. Burada da sorumuz açıktır. Hem de somut bir soru. Cevabını burada ve her yerde sizden istediğimiz somut bir soru. 2016'da faizcilikle suçladığınız başında bulunduğum hükümetin o yıllık devlet faiz harcamaları 49 milyar Türk lirası iken bu rakamı Nisan 2020'de 117 milyar Türk lirasına çıkarmış olmayı nasıl izah edeceksiniz? Fazladan ödediğiniz bu 68 milyar faiz hangi faizcilerin, hangi rantiyecilerin, hangi yakınların cebine gitti? Söylemde faize karşı olup ülkenin faiz giderlerini 3 misli artırıp bunun da hesabını vermeden İslam ekonomisinden bahsetmek açık bir riyakarlıktır. Bu konuda notunuz sıfır bile değil. Bu 10 dersten aldığınız notların karşılığı ise yine 12 Mart, 12 Eylül ve 28 Şubat dönemlerinde olduğu gibi bugün de suç unsuru gibi teşhir edilen Yüce kitabımızda kavimleri helaka sevk eden bir soru ile ortaya konmuştur. Niçin yapmadığınız, yapmayacağınız şeyi başkalarına söylersiniz ve tavsiye edersiniz? Bunun için onlarca adet delil gösterebilirsiniz. Bu bağlamda size tavsiyemiz ve uyarımız da açıktır. Kutsal değerlerimizi siyasi söyleminizi araç kılarak kendi hatalarınız üzerinden bu değerlerin yıpranmasına sebep olmayın. Ya güzel örnek olun ya da bu kavramları ve değerleri bir daha ağzınıza almayın. Yeter artık bu değerleri yıprattığınız. Bu yıpratma üzerinden genç nesilleri İslam'dan, o mübarek dinden soğuttuğunuz.
Biz her şeyden önce olduğumuz gibi görünmek ve göründüğümüz gibi olmak zorundayız. Ve kutsal değerlerimizin bu derece yıpratılmasının hesabı verilemez. Sıkıştığınız her anda kutsal bir dini ve tarihi değere referans yapıp sonra o değerlerin gereğini yapmayarak o değerlerin toplum nezdinde ve en önemlisi de genç nesil nezdinde itibar kaybetmesinin ağır sorumluluğu sizlerin omuzlarınızda olacaktır. Değerli vatandaşlarım, buradan bir başka konuya geçmek istiyorum. Daha önce de belirttiğimiz gibi bizim ilkemiz açık. Nasıl ki doğru yanlış gördüğümüzü açıkça eleştiriyorsak doğruyu da söyleriz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Geçen hafta üzerinde durmuştum 2 hafta önceki konuşmamda. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklemesi hem siyaseten hem stratejik olarak hem de uluslararası hukuk olarak doğru bir siyasettir. Türkiye'nin komşularıyla dostane ilişki geliştirme arzusu onun milli menfaatlerinden ve stratejik çıkarlarından vazgeçeceği anlamına gelmez. Bu minvalde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne hapsedilmeyi kabul etmesi mümkün değildir. Buna hep karşı çıktık, her zaman karşı çıkarız. Türkiye Cumhuriyeti Akdeniz'in en uzun kıyısına sahip devlettir ve Akdeniz'de hakkı Antalya Körfezi ile sınırlandıracak şekilde sınırlandırılamaz. Libya ve Doğu Akdeniz siyasetleriyle Türkiye bunu net bir şekilde ortaya koymuştur. Fakat burada erken bir zafer sarhoşluğuna girilmemesi gerekir. Türkiye, Libya'da elde ettiği askeri kazanımları konsolide edip siyasal kazanımlara dönüştürmelidir. Türkiye, Libya sahasında hem askeri kazanımlarını tahkim eden hem de ulusal mutabakat hükümetinin pozisyonu güçlendiren bir siyaset izlemelidir. Bu doğrultuda Libya ile askeri alandan enerjiye, altyapı hizmetlerinden güvenlik reformuna kadar birçok alanda anlaşmaların imzalanması yönündeki yaklaşım doğrudur. Türkiye, bir an evvel ulusal mutabakat hükümetinin Libyalılar nezdindeki meşruiyetini güçlendiren adımlar atmalıdır. Bu konuda altyapı ve güvenlik sektörü reformu hayati bir öneme sahiptir. Diplomatik alanda ise Türkiye çoklu bir diplomatik atak başlatmalıdır. Öncelikle Libya'nın komşuları olan Cezayir ve Tunus'u sürece dahil etmek için daha fazla çaba sarf etmelidir. Diğer komşu Mısır'dan son günlerde gelen, diktatör Sisi'den gelen tehditler bu konuda Libya'nın diğer komşularla yakın teması gerekli kılmaktadır. Bu noktada darbeci Sisi'nin Libya'yı askeri işgal ile tehdit etmesini hem kınıyor hem de buna karşı uluslararası toplumu harekete geçmeye çağırıyorum. Türkiye bu tehdit karşısında kararlı bir siyaset izlemelidir. Benzeri şekilde meşru hükümetin uluslararası kabulünün daha fazla artırılması için güçlü bir diplomasi yürütmelidir.
Yine bu çerçevede hem Amerika Birleşik Devletleri hem İtalya hem de Almanya ile yoğun bir diplomatik trafik yürütülmelidir. Libya'da ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi dışlayan projeler ne meşrudur ne de uygulanabilirdir. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi dışlayan herhangi bir enerji ve güvenlik denkleminin kalıcı olması mümkün değildir. Türkiye buradaki enerji ve güvenlik çıkarlarını kararlı bir şekilde koruma siyasetine devam etmelidir. Daha önce de belirttiğimiz üzere Avrupalı aktörlerin şunu anlaması gerekir. Yaptırımlarla, oldu bittilerle veya tarafgir siyasetlerle Türkiye'yi Doğu Akdeniz'deki milli çıkarlarından vazgeçirmeleri mümkün değildir. Doğru olan Avrupalıların Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklı milli çıkarlarını gözeten ve buna saygı duyan bir diyalog yolunu seçmeleridir. Doğu Akdeniz'de sürdürülebilir bir enerji ve güvenlik düzeni ancak bu yolla mümkün olur. Bu yönde atılacak her adımı desteklemeye devam edeceğiz. Değerli vatandaşlarım, konuşmamı geçen haftalarda söz verdiğimiz bir hedefin gerçekleşme müjdesiyle bitirmek istiyorum. Söz verdiğimiz gibi geçtiğimiz hafta içinde Ardahan'da gerçekleşen merkez ilçe ve Göle kongrelerimiz birlikte Gelecek Partisi olarak birinci olağan kongre sürecini başlatmış oluyoruz. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Zorlu bir yoldan geldik ama işte kongre sürecini başlattık. Önümüzdeki günlerde bir taraftan atamaları yapılmış 250'yi aşkın ilçede ve 56 ilde kongrelerimize devam ederken diğer taraftan da kalan il ve ilçelerimizde örgütlenmemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Güzel bir söz vardır. Işık doğudan yükselir. Geleceğimizin ışığı doğudan yükselmeye başladı. Yine rahmetli anamın bizi teşvik etmek için sıkça söylediği, özellikle de imtihanlardan önce söylediği bir Türkmen obası deyişi vardır. Görünen dağın ırağı olmaz. Işık doğmuş, dağ görülmüştür. Bize düşen yola koyulmaktır. Önce kongre dağı aşılacak, sonra iktidar dağı görülecek ve ona da vicdanla, akılla, irfanla, ahlakla, hikmetle ve güzel sözle ulaşılacak. Ve tabii tebessümle. Biz engelleri ve engel koymayı planlayanları düşünmeyiz. Onlar bizi düşünsün. Gelecek dağları aşma iradesi, cesareti ve basireti gösterenlerindir. Her daim dediğimiz gibi ya gelecek ya gelecek. Hiç merak etmeyiniz. Aziz ülkemize huzur, güven, temiz siyaset, adalet, özgürlük, refah ve mutluluk gelecek. Hayırlı haftalar diliyorum.
Kestik.